Ya Nurettin, ben kafayı mı yemeye başladım ya? Durup dururken Türkan'ı gördüğümü zannediyorum. Yoksa babam gibi bunamam başladı bende.
Yani bu Türkan hastalığı bulaşıcı galiba Kadir. Hani ben bile nereye baksam Türkan Hanım'ı gördüğümü zannedebilirim.
Nurettin bak sana bir kez daha soruyorum. O gördüğüm kadın Türkan olamaz değil mi?
Yani ben buna kesin bir cevap veremem. Çünkü ben Türkan Hanım'ı yolda görsem bile tanımam.
Ha. Sana güvenebilirim değil mi?
Elbette Kadir. Sen geçen gün niyetini açıkça ifade ettin. Ben böyle bir topa girer miyim?
Bilemiyorum. Yani bilmiyorum. Babam hepimiz içine bir şüphe tohumu ekti. Yani ne güzel Türkan ihtimali olmadan yaşayıp gidiyorduk işte.
Bana bak, böyle bir ihtimal seni heyecanlandırıyor mu ya? Ha?
Beni heyecanlandırmıyor Nurettin. Beni delirtiyor. O kadın karşımıza çıkmaya çalışırsa, çocuklarımın karşısına çıkarsa yani neler olabilir ben de bilmiyorum.